Evet, Neşe Hanım hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee, bize nasıl geldin, nasıl bir ameliyat oldun, bize kısaca anlatabilir misin?
Benim bel omurlarımdan birinde bir e, kırık tespit edildi. Ben e, kuyruk sokumum acıyor diye doktora gittim.
Hı hı. Hı hı.
Yani o, o yüzden öyle bir şikayetle gitmiştim.
Hı hı.
E, M R ve B T sonucunda omurlarımdan bir L beş omurunda bir kırık tespit edildi.
Kırık değil mi? Ona bağlı bir kayma, daralma.
Evet, ona bağlı bir kayma.
Ama sen bunu fark etmiyordun, bilmiyordun.
E,
Ağrı olarak ve normal hayatını sürerken sürekli bir bel ağrısı değil mi oturup kalkarken?
evet, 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 bir rahatsızlık veriyordu.
Bacak ağrısı var mıydı peki?
Bacak ağrısı, ya bir süre önce hafif bir bacak ağrısı olmuştu ve geçmişti.
Hı hı.
O yüzden üzerine düşmemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sadece kuyruk sokumumda bir hassasiyet sebebiyle.
Ama ağırlıklı olarak kuyruk sokumuna olan ağrı ve bel ağrı vardı.
Evet.
Evet. Şimdi Neşe Hanım bize geldiği zaman e, kuyruk sokumu ağrısı şeklindeydi. Birkaç e, araştırma da yapmıştı ama biz bir film çekince gördük ki belinde kırık var. Bu kırığa bağlı da kayma oluşmuş. Beraberinde de daralma oluşmuş. Aynı bölgede de bir fıtık var. Ondan sonra e, bunu tespit edince o kırığın düzeltilmesi değil mi? Onun vidalanması gerekiyordu.
Evet.
Peki bir ameliyat sürecini anlatır mısın? Ne hissettin? Neler oldu? İyileşme dönemi nasıl geçti?
E, ameliyata ben e, cuma sabah hastanedeydim.
Evet.
E, tetkiklerden sonra cuma öğleden sonra gibi, akşamüstü gibi ameliyata girdim.
Aynı gün yaptık.
Evet, ertesi gün e, yürüdüm. E, evet, çünkü işte bir e, galiba kemik e, laminasyonu gibi bir işlem yapılmıştı.
Bir gece yatırdık. Hı hı. Tabii kemik tozu, lamina. Evet. Oraya şey koyuyoruz, vidaların yanına kemik çimento gibi kemik koyuyoruz.
Aha,
Onun donması için bir gece bekliyoruz.
evet, evet.
Ertesi gün sabah yürüttük.
Hı hı.
Kaç gün hastanede kaldın?
İki gece kaldım ki ameliyat olduğum gün, yani cuma gecesi bir de cumartesi gecesi iki gece kaldım.
İki gece kaldı. Hı hı.
Pazar günü taburcu oldum.
Süper. Bugün kaçıncı günün, kaçıncı haftan?
Bugün altı hafta doldu.
Altı hafta doldu.
Hı hı.
E, zaten ilk günden itibaren kendi ihtiyacını, tuvaletini, yemeğini hepsini e, yaptın.
Tabii. Hı hı.
Peki bir yürütelim mi seni, görelim mi e, Neşeciğim, nasıl yürüyoruz?
Tamam. Şimdi çok rahat yürüyebiliyorum.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Geldiğin zaman biraz eğriydin, değil mi? Dik yürüyemiyorduk, ağrılıydık.
Evet.
Oturup kalkarken sürekli bir kuyruk sokumu ağrısı vardı.
Hı hı. Evet. Şimdi gayet iyiyim.
Şimdi çok çok iyiyiz. Evet. Şimdi mikrocerrahi yöntemiyle Neşe Hanım'ın hem o darlığını giderdik.
<laughs>
Ee, oraya Dilek Hanım böyle yanaşabilirse e, altı vida koyarak oradaki kırıkları toparlayıp düzeltip orayı stabil hale getirdik. Yani tespitledik. Bir de kemik çips dediğimiz kemik çimento döktük. E şimdi bugün ilk günden itibaren zaten yürüyordu, oturuyordu, ediyordu. Altıncı haftada kontrola geldi bize. Gördüğünüz gibi gayet keyifli, mutlu yürüyor. Bir de mikrocerrahi dikişsiz bir operasyon yaptık ona.
E, gelmiş geçmiş olsun.
Dikleştim.
Evet, dikleş en önemli şeyi geldiği zaman tabii biraz e, oturma pozisyonu dolayısıyla da hafif eğik durmaya çalışıyordun ağrıdan ama şimdi çok çok iyisin.
<chuckles> Evet. Hı hı. Evet.
Gözün aydın canım ya.
Teşekkür ederim.
Tekrar gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun. Elinize sağlık. Çok.